Çocuğunuz eve geldi ve okulda yapılan bir etkinlikte başarılı ya da başarısız olduğunu söyledi. Maalesef bazı anne babalar refleks olarak diğer arkadaşların ne yaptı diye sorar. İşte yapılan en büyük yanlışlardan biri. Çocuğunuza aslında şunu söylemiş oluyorsunuz. Senin başarılı ya da başarısız olman diğerlerinin ne yaptığına bağlı. Neden öyle olsun ki? Diğerlerinin ne yaptığını sormazsanız çocuğunuza sadece kendisiyle yarışması gerektiği mesajını vermiş olursunuz. Diğerleri seni ilgilendirmez. Başkalarının ne yaptığıyla ilgilenme. Onların başarılı olup olmaması senin hayatını etkilemez. Eğer siz sormamanıza rağmen çocuğunuz diğer arkadaşlarının başarısından bahsederse aferin size. Çevrende senin gibi başarılı arkadaşlarının olması ne güzel diye geri dönüş verebilirsiniz. Aslında bir çocuğun sadece kendi potansiyeliyle ilgilenmesi özgüvenli olmasını da beraberinde getirmez mi?